Sevgili kardeşlerim, canımsınız, bir tanemsiniz. Mahpus filminde canlandırdığım Ümmühan karakterinden bahsetmeyi çok isterim. Çok derinlikli, beni çok etkileyen bir hikayesi var. Selman'a aşık olur, onunla evlenir. Evlilikleri çok güzel giderken eski kan davalıları Selman'ı huzursuz eder, yani kocasını, ve bu durum evliliklerine gölge düşürür. Ümmühan aşkı için, kocasını sıkıntılardan kurtarmak için kendini feda eder ve gider kan davalılarını öldürür. Cezaevine girer, her şeye rağmen kocasını kurtardığı için mutludur. Filmlerindeki kadın karakterler hayatın en sert rüzgarlarına karşı ayakta kalmayı başardı. Acı Hayat filmindeki karakteri bir aşkın peşinden koşarken hayata tutunmayı ve her türlü engeli aşmayı öğrendi. Dila Hanım filminde ise Dila, bildiği yaşam için onurlu ve gururuyla mücadele eder. Doğru olan için mücadele etmek. Ancak en önemlisi her zaman bir umut ışığının varlığı. Çocuklarımıza düşmanlığı, kin ve nefreti intikam almayı değil, sevgi ve umudu öğretmeliyiz. İlk bir film çevirdiğim zaman beni filmlerde öpüştürdüler ama hiç ne olduğunu bilmeden, arkadaşlıkla falan, toplumun değerleri ve seyircimle olan sevgi ve bağım başladıktan sonra seyirci ne olursa olsun bu tür sahnelerden o yıllarda nasıl karşılayacağını bilemediği için böyle filmlerde aşırı öpüşme sahneleri olmasın istedim ve bunu anlaşmama koydum. Bu yıllarca böyle gitti. Evet, hatta alay mevzu oldu. Yani mesela e, tam böyle, böyle öpüşücü deneyecekken iki aşık kamera <laughs> ya lambaya dönüyor ya otlara dönüyor falan. <laughs> Sonra televizyonlarda, oynayan filmlerde bu tür sahneler çok var. İnsanlar artık ondan sonra yadırgamamaya başladılar. Ve bir dönem geldi, çağ değişti, anlayış değişti, kadın hakları konuşulmaya başladı, kadın cinselliği konuşulmaya başladı. O tür filmler, kadının gücünü anlatan filmler bu bin dokuz yüz seksenlerden sonra. Çünkü seksenlerde bir kadın hareketi geldi Türkiye'ye. Feminizm geldi, feminizm akımı geldi. O akımda şunu demek istiyor, kadınla erkekler eşittir, yan yana omuz omuza. Ve hem sosyal hayatta hem kadın ilişki, kadın erkek ilişkilerinde, yani kadın özgürlüğü ön plana geldikçe bütün bunlar sinemadaki yapılan bütün filmlere yansıdı.
Ve ben de hala bu kanunların kanunlarım yani kanun değil ama ben öyle uydurdu gazeteciler. Esprisini yaptı yani o da söylediler kanunları diye. Ve bir dönem sonra ben de baktım ki başka çaresi yok. Biraz biraz o söz anneleri ben de başladım. <laughs> Ondan sonra da zaten sinemayı bıraktım. Ve böylece bu hala da bile bir çıkış. E, birini sormuşlar, Türkan Şoray kanunları var mı diye. Hala hala bu konuda Türkan Şoray kanunları bekler.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Yılmaz koruma memurumuz var. Sıra onda, buyurun. Sizi bekliyoruz.
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Uçuşan yaprak, boş bir salıncak.